Tekrardan merhabalar YouTube. Şimdi bu videomuzun iki amacı var. Bir, ses durumunu test etmek. Şu anda Nova 7 kulaklığımın mikrofonunu kullanıyorum. Çünkü çok daha verimli olduğunu fark ettim. Büyük bir ihtimalle bundan sonraki videoları da bu mikrofonla çekiyor olacağım. Sesimi daha canlı duyacaksınız. Umarım alışırsınız. Umarım daha verimli, daha güzel videolar gelir benim tarafımdan. İkincisi, karavanla alakalı çok soru geldi. Karavan videosu çektiğim için karavan abi nasıl başlıyor, hangi modları kullanıyorsun vesaire tarzında sorular geliyor. Mod listesini yeni yayınladığım bir saatlik bir video var. Güncel modların hepsini tek tek anlatıyorum. Merak eden oraya bakabilir. İkincisi, karavanla ilgili olan kısmı ben hemen göstereceğim size. Modlar kısmından şunları öncelikle bak burada durdur. Şuradaki istediği şeyleri direkt mod sayfasına yaz. Bunları indir ve kur. Bunları kurduktan sonra bunlar bu hale gelecek. Bak şey de var. Filibuster. Bak şuna geldin. Filibuster. Bak burada o da var. Gördün mü? Used Crimes. Used Cars. Bunlar okey olduğu zaman devamında bir de şuna ihtiyacın var. RV Interior diye bak şunlara ihtiyacın var. Bu olmazsa karavanın içerisine giremezsin. Bizim yaptığımız gibi işlem yapamazsın. Karavanı evin gibi kullanamazsın. Bu modlara ihtiyacın var. Bunları da yüklemen gerekiyor. Bunları yükledikten sonra buradan onayla dedik. Zaten halihazırda efektif olduğu için bir şey yapmama gerek yok. Abi hangi modu açarsan aç. Fark etmiyor. Sandbox aç, Mimar, AFS'de kıyamet hiç fark etmiyor. AFS'ye girdik. Şunu seçmen gerekiyor. Çünkü bunları seçersen karavanda başlatmıyor. Bunu seçeceksin. Bunu seçtikten sonra direkt zaten bak ne diyor? Start with vehicle on the road. Yolda aracınla başla diyor. Buradan tıklıyorsun. Burada yapmanız gereken şey şu. Şunu almanız gerekiyor. Bak bu önemli. Buraya kadar yaptıktan sonra eğer şu RV Nomad'i almazsan, bak burada diyor ki Start as Nomad with RV. RV ile beraber Nomad başla. Ve Monkey Start Scenarios ile beraber çalışır diye söylüyor. Bunu alıyorsun abi. Diyelim aldın A, B, C, D, B, G doldurdun hepsini, tamam mı? Tüm skill'lerini aldın. Rastgele aldın varsay. Buradan ileri dedin. Karakterini yarattın. İleri dedin. Şimdi elimize oldu mis gibi karavan başlangıcı oyun. Şimdi rastgele bir yolda bizi atacak. Karavanın yanında olacağız. Karavanın içerisine binip arkasına geçebileceğiz. Benim o çektiğim 50 günlük seriyi siz de kendiniz evde offline olarak canınızın istediği şekilde ister ormanın kıyısına çek, ister gölün kıyısına çek, ister nehire çek, ister şehrin ortasına çek. İstediğin gibi yap.
Çok fazla soru geldiği için özellikle çekmek istedim. İnsanlar merak ediyor. Hoşunuza gidiyor belli ki. Karavanla ilgili bir karavan fetişi var galiba ülkemizde. Yani o <laughs> karavanla alakalı bunu çekeyim dedim. Hem de mikrofon test etmiş olayım. Yani bunun kalitesi iyi ise onu da belirtmiş olun. Ben zaten dinledim. Teyit aldım. Güzel. Umarım bu 50 ve 75. bölümde de direkt bunu mikrofonu kullanarak daha verimli çekeceğim. Abi başlamak için tıklaya tıkladık. Oraya tıklamadım, yana tıkladım ama siz oraya tıkladım sayın. Şimdi izliyoruz. Bakın. İşte bu kadar. Buraya geldin. V'ye bastın. Enter dedin. Bu kadar basit abicim. Hatta karavan farklı şekilde bak, görüyor musun? Senin karavan düzenini yiyeyim. Bu kadar basit.
Solving lives, solving problems, helping people see the future.
Buradan televizyon kanalını açtın.
But as it happens, now, our interview with former President Clinton.
Sonra oturup hatta skill de kasalım, öyle gidelim.
This week, he hosted his second annual Global Initiative Dinner in New York.
Bu kadar basit.
More than $7 billion pledged to tackle problems developing countries, such as poverty, disease, and climate change.
Kanalı beğenin. Yani kanala abone olun. Videoyu beğenin. Hadi bu kıyamı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
As part of the conference, Mr.
Hoşçakalın.
Clinton